Herkese merhaba. Bugün çok kısa bir şekilde size ithalat ve ihracatta karayolunda Türkiye gümrüklerinde işlemler nasıl yürür, onunla ilgili çok kısa bir video hazırlamak istedim ve ondan bahsedeceğim. Şimdi normal şartlarda karayolu ihracatlarında komple olsun ya da parsiyel olsun, ithalatlarında da aslında böyledir. Genel itibariyle dünya üzerindeki ya da daha doğrusu Avrupa üzerindeki işleyiş sabittir. Sabit olan işleyiş nasıl? İhracatçı ihracat yüklemesini gerçekleştirdikten sonra acentası aracılığıyla ya da gümrükçüsü aracılığıyla gümrük beyannamesini oluşturur. Gümrük beyannamesi, ATR'si, faturası, çeki listesi gibi evrakları oluşturduktan sonra onu tırın kapaması gerçekleştirmesi için, tırın kapamasından kastım T1'in onaylandırılarak tıra mühür vurulması ve tırın yola çıkması anlamında tırın kapamasını kullanabiliriz. Evrakları Türkiye'de tır işlemlerini, tırın gümrük işlemlerini genelde farklı gümrükçüler üstlendiği için ya da o işlemleri gerçekleştirdiği için beyanname, fatura, ATR gibi evrakları gümrükçü hazırladıktan sonra, ihracatçının gümrükçüsü hazırladıktan sonra tırın kapama işlemini yapacak gümrükçüye iletir. Bu beyanname, fatura gibi belgelerin üzerinde bulunan bilgilere dayanarak da o bilgiler ışığında da T1 oluşturulur. Gönderici, alıcı, işte çıkış gümrüğü, varış gümrüğü gibi, aracın plakası, içindeki malın ağırlığı, kap adedi gibi bilgileri oluşturarak T1 oluşturulur. T1 gümrük memuru tarafından onaylandıktan sonra kapanmış olur, tıra mühür vurulur ve tır yoluna çıkar. Bunu Türkiye'ye ithalat gerçekleştireceğiniz zaman da yurt dışından, Avrupa'dan malzeme getireceğiniz zaman da aslında Avrupa tarafındaki işleyiş bu şekilde işler. Yani T1 her zaman beyannameye uyumlu olmak zorundadır. Yalnız ithalat araçları Türkiye'ye geldiğinde sistem tam tersine döner. Tam tersinden kastım şudur. Araç Türkiye'ye geldiğinde, Türk gümrüğüne girdiğinde ya da ithalat gümrüğünün yapılacağı gümrük noktasına vardığında önce tırın gümrükçüsü, malzemeyi getiren tırın gümrükçüsü gümrük işlemlerini başlatır. Sisteme tırla ilgili işte çıkış noktası, varış noktası, getirdiği kap, kilo, hangi malzemeyi kime getirdiğine dair bilgileri sisteme girer. Ve sisteme girdiğinde sistem ona öncelikle bir özet beyan numarası verir. Özet beyan numarasını aldıktan sonra bunu ithalat yapacak firmanın gümrükçüsüyle paylaşır ki gümrük işlemlerini başlatabilsin. Yani ithalatla ihracatta Türkiye gümrüklerindeki fark şudur. İhracatta önce ihracatçı firma gümrük işlemlerini başlatır, beyannamesini oluşturur, evraklarını hazırlar. Sonra tırın T1 kapaması için tırın gümrükçüsüne iletir. İthalatta ise önce gelen aracın, yani gelen tırın gümrükçüsü işlemleri başlatır, beyan numaralarını alır. Daha sonra ithalat yapacak firmanın gümrükçüsüne bunu iletir ve bu beyan, özet beyan numarasıyla beraber ithalat gümrük işlemleri, gümrük beyannamesinin oluşturulma işlemleri başlar. Çok kısa olarak Türkiye gümrüklerinde ithalat ve ihracat araçlarının nasıl işlediğini, işlemlerin ne şekilde yapıldığını bu şekilde anlatmak istedim. Hepinize keyifli bir gün diliyorum.